Takım telaffuz etmek istemiyorum. Zor geçecek. Tabii ki de kolay olmayacak. Her şampiyonluk zordur. Dediğiniz gibi o zaman da yeni bir yapılanma vardı Fenerbahçe'de. O yıllar zor geçmişti gerçekten.
Altay'ın sence bir sonraki durağı neresi olabilir?
Bence yurt dışında oynaması gerekiyor. Genelde kaleciler teknik direktör olmuyor ama bence daha iyi olma potansiyelleri var. Tabii ki de üzülüyorum Bursaspor'un bu durumda olmasını. Tabii bazı yanlış şeyler de oldu. Bence de çok abartılıyor. Bazen işte kalenin içinde pas yapmak falan. Mor ve Ötesi, yani onun da bir grup olduğu için bazen işte solisti tanımayanlar da oluyor.
Aynen.
Tanıyanlar da oluyor. Karışıklık oluyor bazen.
Spor Arena'dan herkese merhaba. Bugün çok değerli bir konuğum var. Eyüpspor'un deneyimli file bekçisi Harun Tekin bizlerle olacak. Kendisi sorularımızı yanıtlayacak. Abi teşekkür ederim bizi kırmayıp kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dilersen ilk sorumla başlayayım. 8 senelik bir Bursaspor kariyerin var. Ardından Kasımpaşa ve Fenerbahçe maceraların oldu. Şimdi Eyüpspor'dasın. Bu kararın biraz şaşkınlık yaratmıştı ama Eyüpspor'u tercih etmendeki temel faktörler neydi?
Valla şöyle, benim de yeni bir heyecana ihtiyacım vardı. Kulübün hedefleri, kısa vade ve uzun vade hedefleri, başkanımızın isteği ve başkanımızın kişisel hedefleri beni heyecanlandırdı. Yeni bir yapılanma var bu kulüpte. Şu ana kadar da çok mutluyum burada olduğum için.
Hı hı.
Benim de hedeflerim var. İnşallah o hedeflere hep beraber ulaşırız.
Süper Lig'in deneyimli isimlerinden birisin. Şimdi de 1. Lig seviyesinde oynuyorsun ve buradaki atmosferi gördün, havayı koklamış oldun. Süper Lig ve 1. Lig'i kıyasladığımızda sen de aradaki en büyük farklar neler?
Yani uzun süre Süper Lig'de oynadım. Tabii bayağıdır bu ligde oynamıyorum. Çok eski oynadım. 12-13 sene önce oynadım bir alt ligde. Burada çok mücadeleye dayalı. Her takımın her takımı yenebilme potansiyeli var. Biz de ilk haftalarda zorlandık. Yani şu an başarılı gidiyoruz ama kazandığımız maçlarda da zorlandık. Çünkü iyi bir mücadele var. Rakipler de size karşı mücadele ediyor. Bizim de iyi bir kadromuz var ama biz hedef takım olduğumuz için zorlanıyoruz yani. Çünkü sürekli oynatmamaya yönelik oynuyorlar. Bunu yavaş yavaş aştığımızı düşünüyorum.
Takımda yine senin gibi Süper Lig tecrübesi olan çok fazla oyuncu var. Deneyimli isimlerden kurulu bir takım. Ama dediğim gibi 1. Lig'de mücadele ediyorsunuz aynı şekilde. Peki tesislerde ve kulüp içerisinde nasıl bir atmosfer var? Nasıl bir hava hakim? Bu havayla doğru orantılı şunu da sormak istiyorum. Eyüpspor'un şampiyon olup Süper Lig'e yükselme şansını nasıl görüyorsun?
Yani şöyle, biz geldiğimiz günden beri güzel bir ortamımız var. Kamp dönemi ve ligin başlamasıyla beraber ortamımız hiçbir zaman bozulmadı. Gayet iyi gidiyor. Tesislerimiz yeni, çok güzel. Burada dediğiniz gibi Süper Lig'de oynamış, kariyerli çok oyuncu var. Ben de çok iyi yerlerde oynadım ve tesis anlamında hiçbir zaman zorluk yaşamadık. Gerçekten güzel dizayn edilmiş, güzel sahamız var. Ortamımız çok iyi. Lige de iyi başladığımızı düşünüyorum. Zaten kaliteli bir kadromuz var. Önemli olan takım olmak. Takım olduğumuz sürece hedefe ulaşacağımızı düşünüyorum ben.
Peki lig içerisinde kimleri Eyüpspor'un şampiyonluk yolundaki rakibi olarak görüyorsun? Şampiyonluk yarışını nasıl bir şampiyonluk yarışı bekliyorsun? Kimler rakibiniz olabilir?
Yani baktığım zaman iyi kadrolar kurulmuş ekipler var. Hani Takım telaffuz etmek istemiyorum. Zor geçecek. Tabii ki de kolay olmayacak. Her şampiyonluk zordur. Bizim de hedeflerimiz var. Tabii ki de şampiyon olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kaliteli de bir kadromuz var. Ama dediğim gibi zaten ilk haftalarda da gördük. Kolay maçlar olmuyor. Hep zorlanıyoruz ama kazandık çok şükür. Bundan sonra bizim için daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum bu 6 haftada.
Fenerbahçe macerana dönmek istiyorum biraz da. Fenerbahçe o dönem yeni bir yapılanmaya girmişti. Philip Cocu'nun gelmesi ve transferin o dönem gerçekleşmişti. Daha sonra yollar ayrıldı. Bu ayrılığı nasıl anlatabilirsin? Yani kariyerinde bir dönüm noktası oldu diyebilir miyiz Fenerbahçe ve sonraki süreç, ayrılık süreci?
Evet, yani Fenerbahçe'ye gidiş sürecimde gerçekten Bursaspor'da 8 sene oynamıştım. Orada da çok başarılı olmuştum. Transfer dönemi dediğiniz gibi o zaman da yeni bir yapılanma vardı Fenerbahçe'de. O yıllar zor geçmişti gerçekten. Kötü kötü gitmiştik bir iki sene. Takım olarak iyi bir şey verememiştik. 3 yıl oynadım Fenerbahçe'de. Sözleşmem bitti. Ayrıldım. Daha sonra Kasımpaşa'ya gittim. Tabii ki de her futbolcu için bazı dönüm noktaları vardır. Benim Bursa'dan Fenerbahçe'ye gitmem, Fenerbahçe'den Kasımpaşa'ya gitmem hepsi bir dönüm noktası. Ama ben şu anda hedeflerim var. Daha 33 yaşındayım. Elimden geleni yapıp daha oynayabildiğim sürece oynamak istiyorum futbolu.
Peki Fenerbahçe demişken Altay Bayındır'la rekabet içindeydin. Altay Bayındır'ı bir kaleci gözüyle bize nasıl anlatabilirsin?
Vallahi Altay kardeşim ilk transfer olduğunda da gözlemlediğim çok yetenekli olduğuydu zaten. Beraber 2 sene güzel seneler geçirdik. Çok çalışkan, efendi, düzgün bir insan zaten. Hep görüşüyoruz her zaman da. Başarılı olmasını diliyorum her zaman. Ve olacağına da inanıyorum. Bundan sonraki süreçte önünde zaten uzun yıllar var. Çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Peki Fenerbahçe'nin ayrılması durumunda nereye kadar ilerleyebileceğini düşünüyorsun Altay'ın? Sence bir sonraki durağı neresi olabilir?
Yani zaten iyi bir yerde oynuyor. Bence hedefi zaten konuşuyoruz, o da her şeyin bilincinde. Bence yurt dışında oynaması gerekiyor.
Hı hı.
Burada misyonunu tamamladıktan sonra, daha da gelişimini iyice tamamladıktan sonra bence yurt dışında oynaması gerekiyor. Avrupa'da güzel bir kulüpte oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Altay demişken bir de Uğurcan Çakır'a parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Uğurcan'la ilgili yine bir kaleci gözüyle neler söyleyebilirsin? Ve yine Altay'da dediğim gibi Uğurcan Çakır'ın Türkiye'den sonraki macerasını nereye kadar gidebileceğini düşünüyorsun?
Ya, Uğurcan da çok iyi bir kaleci. Zaten başarıları şu anda ortada. Şampiyonluk da yaşadı. Onun da hedefi bence Avrupa olması lazım. Zaten ikisi de iyi kulüplerde oynuyorlar.
Hı hı.
Onlar da zamanı geldiği zaman yurt dışında iyi bir kulüpte devam etmelerini isterim. İkisinde de o potansiyel olduğunu düşünüyorum ben.
Kalecilikten teknik direktörlüğe geçen isimleri çok nadir görmüyoruz aslında. Yani Türk futbolu özelinde ise Şenol Güneş'in en büyük örnekleri olduğunu söyleyebiliriz. Yakın tarihte de Volkan Demirel var ve başarılı gidiyor.
Hı hı.
Şimdi yeni bir sözleşme imzaladı. Senin böyle uzun vadeli bir planın var mı?
Evet, genelde kaleciler teknik direktör olmuyor ama bence Daha iyi olma potansiyelleri var. Arkadan biz oyunu daha iyi gördüğümüz için daha iyi analiz ediyoruz.
Hı hı.
Yani tabii ki de bu şeydir ama yani başarılı olabilirler. Benim de daha erken ama kendimce düşüncelerim, planlarım var. Tabii ki de ben de iyi bir teknik direktör olmak isterim zamanı geldiği zaman ama ilk önce hedefim yani oynayabildiğim kadar uzun süre futbol oynamak.
Peki Bursaspor'a da bir parantez açmak istiyorum burada.
Hı hı.
Şu an ikinci ligde mücadele ediyorlar. Genel bir Bursaspor değerlendirmesi alabilirim senden. Bir de biliyoruz Bursaspor Türk futboluna çok fazla isim kattı. Ama son dönemde yeni Bursaspor altyapısından çıkan yeni yıldızların takımdan ayrılış süreçleri biraz olaylı oldu. Ali Akman örneğinde de gördük.
Evet.
O yaşanan süreçle ilgili ne dersin bir futbolcu gözünden?
Yani tabii Bursaspor'un yeri her zaman bende ayrı. 8 sene futbol oynadım ve yani belli bir yerlere gelmemde büyük bir rol oynamıştır. Güzel yıllar geçirdim, iyisiyle kötüsüyle. Tabii ki de üzülüyorum Bursaspor'un bu durumda olmasını. Yani hak etmiyor bu liglerde olması. Ama tabii bazı yanlış şeyler de oldu bu duruma gelmesinde. Çok fazla oyuncu çıkıyor dediğiniz gibi altyapıdan da. Ama belli bir süreden sonra işte ikinci liglere kadar düştükten sonra tabii oyuncular da şimdi oynuyor, bir yerlere belli hedefleri oluyor. Onlar da doğal olarak ayrılmak istiyorlar galiba belli bir süre oynadıktan sonra. Böyle şimdi Bursaspor camiası da biraz şeydir, taraftar da Vakıfköy'e çok önem verdiği için oyuncular da bu şekilde ayrıldığı zaman tabii bazı şeyler, sıkıntılar çıkıyor ama oyuncular da kendini düşünerek profesyonel olarak bu şekilde ayrılıklara gidiyorlar. Daha da oyuncu çıkar ama nereye kadar çıkar bilmiyorum. Yani bu süreçte inşallah daha iyi durumlara gelirler. Temennim o.
Bursaspor'daki yani zaman zaman giden yanlış şeylerden bahsetmiş olduk şimdi. Sence Türk futbolunda genel olarak bir Türk futbolunun genel probleminden kaynaklanan bir problem mi Bursaspor'un da son dönemde yaşadıkları?
Yani sonuç olarak baktığınız zaman koskoca camia, şampiyon olmuş bir camia ikinci lige kadar düşüyorsa tabii ki de bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi yönetimseldir.
Neyi yanlış yapıyoruz Türk futbolunda? Hı hı.
Bu kadar borç, bu kadar para harcıyorsunuz ve ikinci lige kadar düşüyorsunuz. Böyle düşünüyorum ben. Tabii ki de oynayan oyuncular da belli bir mücadele ediyor, düşüyorsunuz ama baktığınız zaman ikinci lige kadar düşüyorsanız da belli bir yanlışın nerede olduğu bellidir yani. Ben öyle düşünüyorum.
Bu tarz yaşanan süreçlerde her zaman takımdan ayrılan oyuncular veya yeni teklifleri değerlendiren oyunculara genelde biraz hain gözüyle bakılır ve tartışılır. Ali Akman'da da bunu gördük.
Evet.
Bir futbolcu gözünden böyle bir süreçte, kulübün böyle bir yaşadığı süreçte oyuncular da kulüp ve taraftarlar gibi duygusal yaklaşmalı mı sence? Yani orada takımda kalıp devam etmeliler mi? Yoksa profesyonel yaklaşıp kariyerlerine bir şekilde devam etmeleri mi gerekiyor?
Ya tabii ki de altyapıdan çıkan oyuncular için de ben de uzun süre orada oynadım ama sonuçta belli bir para kazandırarak ayrılmak durumunda kaldım.
Hı hı.
Fenerbahçe belli bir para ödedi ve ben transfer oldum.
Evet.
Bunlar işin doğasında var. Ben 8 sene oynamıştım. Belli bir şeyleri artık tamamlamıştım orada da uzun bir süre oynadım, kaptanlık yaptım. Belli bir para da kazandırıp ayrıldım. Ben içim rahat bir şekilde ayrıldım ama tabii ki de başka türlü olduğu zaman da Yani oyuncu da kendini düşünmek zorunda. Yani onlar için de bir şey diyemem ama taraftarlar da biraz üzülüyor bu konuda.
Evet.
Özellikle Bursaspor taraftarı ve camiası bu konuda biraz hassastır.
Hı hı.
O konuda şey olmuş ama oyuncu da kendi profesyonel olarak kendi şeyine bakmak zorunda. Hı hı.
Düşünmek zorunda diyorsun. Bir de şey sormak istiyorum. Şimdi futbolun son dönemine baktığımız zaman oyun felsefesi değişiyor sürekli, her zaman olduğu gibi, tarih boyunca olduğu gibi.
Hı hı.
Şimdi de oyunun kaleciden kurularak başladığı bir dönemdeyiz son yıllarda.
Evet.
Sen bir kaleci olarak, sahanın hala içinde olan birisi olarak bu oyun kurulumu hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü günümüzde bunun çok abartıldığı, çok abartan teknik direktör ekolleri ve çok abartan takım modelleri de görüyoruz.
Evet.
Sence bunun ayarı nasıl olmalı? Ne düşünüyorsun?
Yani bence önemli bir şey topun bizde kalması, oynayan yani önde oynayan ve kazanmak isteyen takım için geriden oyun kurmak önemlidir. Ama bence de çok abartılıyor. Bazen işte kalenin içinde pas yapmak falan <laughs> çok riskli oluyor bence. Yani sonuçta gol de yiyebilirsiniz, gol de atabilirsiniz ama yani sonuçta bence çok böyle kalenin ağzında pas yapmak çok gereksiz olduğunu düşünüyorum ama normal oyun kurulurken, yani normal oyun akışında oyun kurmak çok önemli.
Evet.
Kalecinin de bunun içinde olmasını gerektiğini düşünüyorum ama sizin de dediğiniz gibi bazen çok gereksiz geride oyun kurmak bence anlamsız.
Hı hı. Peki şimdi biraz daha saha dışına çıkıp biraz daha soft bölümüne geçelim röportajımızın. İsim benzerliğin var biliyorsun Mor ve Ötesi'nin Harun Tekin'le.
<laughs> Mor ve Ötesi, aynen.
Bununla ilgili böyle ilginç bir anın var mı? Sosyal medyada olur, birebir taraftarla olur.
Yani bazen karıştırılıyor. Öyle çok denk geldi. Yani Mor ve Ötesi, yani onun da bir grup olduğu için bazen işte solisti tanımayanlar da oluyor.
Aynen.
Tanıyanlar da oluyor. Karışıklık oluyor bazen. Öyle çok anım olmadı ama karıştıranlar oluyor bazen sosyal medyada falan.
Karıştıranlar oluyor. Şimdi meşhur ikilileri soracağım sana ve bunlardan birini seçmeni istiyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 8-9 maddemiz var. Röportajımızın da son bölümü bundan sonra.
Hı hı.
Senin de ekleyeceğin bir şey yoksa sonlandırabiliriz.
Tamam.
O zaman çok fazla Bursaspor dedik. İskender mi, kebap mı diyeyim?
İskender. <laughs>
İskender. Çay mı, kahve mi?
Kahve.
Mor ve Ötesi mi, Duman mı?
<laughs> Mor ve Ötesi olsun adaşımız.
Mor ve Ötesi. Biraz torpil oldu galiba.
<laughs>
Film mi, kitap mı?
Yani film daha çok izliyorum. Film diyelim.
Rap mi, rock mı?
Rock diyelim.
Deniz mi, havuz mu?
Deniz.
Deniz.
İzmirli olarak.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Ben de İzmirliyim bu arada. Avrupa mı, Anadolu mu? İstanbul'daki yakaları kastediyorum.
Ha. Anadolu diyelim.
Anadolu. Star Wars mu, Yüzüklerin Efendisi mi?
Yüzüklerin Efendisi.
Son olarak da NBA mi, Euroleague mi diyeyim? Basketboldan gelsin.
NBA tabii ki de.
NBA mi?
<laughs>
Bizi kırmayıp içtenlikle cevap verdiği için sorularımıza çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Eklemek istediğim bir şey varsa alabiliriz.
Yo, teşekkür ederim. Güzel bir röportaj oldu.
Tamam.
Ayağınıza sağlık.
Tekrar çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Spor Arena'nın bugünkü konuğu Harun Tekin'di. Yeni röportajımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.